Dayanıklılığı daha yüksek olduğu için tarihte birçok Türk yapısında kullanılan kireç, kiremit tozu ve su gibi karışımlarla elde edilen harca ne ad verilir? A. Kerkük harcı, B. Nişabur harcı, C. Horasan harcı.
Doğru cevabı bilmiyorum. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sadece Horasan harcı bir yerden bir çağrışım yaptı ama e, bu ne kadar sağlıklı bir çıkarım yöntemi, e, tabii ondan emin değilim. Yani açıkçası cevap vermem gerekirse C derdim ama burada e, Tufan hocama danışmak isterim bu soruda.
Peki dönelim hocamıza.
Ee, ben Mustafa Bey'in karıştırmaması için Nişabur harcı şıkkını kaldırıyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben de ben de hocama teşekkür ediyorum ve C Horasan harcı diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.